Okulumuz Selçuk Üniversitesi'ne bağlı olarak bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuştur. Daha sonra doksan iki yılında Mersin Üniversitesi'nin kuruluşuyla birlikte Mersin Üniversitesi'ne bağlanmıştır. Bilgisayar programcılığı, gıda teknolojileri, muhasebe vergi uygulamaları ve bahçe tarımı olmak üzere dört aktif programda hizmet vermekteyiz. Dersliklerimiz e, yeterince var. sekiz dersliğimiz, bir konferans salonumuz, seminer salonumuz, gıda teknolojileri için bir laboratuvarımız, iki tane bilgisayar laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunun dışında bahçe tarımı programı öğrencilerinin uygulamasını okulumuz bahçesindeki bahçede yapmaktayız, yürütmekteyiz. Yemekhane hizmetlerini okulumuzda öğrencilere sağlamaktayız. Okulumuzda beş akademik personel bulunmaktadır. Bu personellerimiz bilgisayar programcılığı, muhasebe uygulamaları, bahçe tarımı ve gıda teknolojileri programları konularında, alanlarında uzman hocalarımızdır. Şimdi okulumuzun bilgisayar programcılığı, gıda teknolojisi, muhasebe uygulamaları ve bahçe tarımı programlarında bulunan öğrencilerimiz çevresel, Mut'taki ilçemizdeki çevresel sanayimizden faydalanmaktadırlar. Biz oralara teknik geziler düzenliyoruz. Öğrencilerimizin derste gördükleriyle uygulamada gördüklerini örtüşmesi anlamında gerekli çalışmaları planlıyoruz ve bu çerçevede yerinde gidip görmek açısından planlarımız bulunmaktadır. Bilgisayar programcısı mezunlarımız bir kere tekniker olarak mezun oluyorlar, ünvan olarak. Bilişim sektöründe donanım, yazılım ve benzeri alanlarda çalışabilmektedirler. Kamu personeli olarak çalışabilmektedirler. Bilgisayar teknolojisi programının iş bulma olanakları çok fazladır ülkemizde gelişen teknolojiyle birlikte. Arkadaşlarımız bilgisayar ve bilişim üzerinde e, lisans tamamlama konularında birçok programlara e, dikey geçiş sınavıyla müracaat edebilmektedirler. Gıda teknolojisi programlarından e, mezun olan arkadaşlarımız aynı şekilde gıda teknikeri olarak mezun olmaktadırlar. Kamu sektöründe, özel sektöründe, e, sektörlerde gıda teknikeri olarak görev almaktadırlar. Bu çerçevede dikey geçiş sınavında da gıda mühendisliği, kimya mühendisliği, kimya bölümü gibi birçok alana dikey geçiş imkanı bulmaktadırlar. Bahçe tarım programı öğrencilerimiz aynı şekilde e, tekniker ünvanı olarak, e, ünvanı alarak mezun olmaktadırlar. Bu çerçevede özel sektörde, tarım işletmelerinde e, kamu personeli olarak çalışabilmektedirler. Öte yandan kendileri Tarım Bakanlığı'nın açmış oldukları sınavlara müracaat ederek e, tarım ilaç bayileri noktasında görev alabilmektedirler. Muhasebe bölümü öğrencilerimiz ise e, Meslek elemanı olarak mezun olmaktadırlar. Bu bağlamda meslekleriyle ilgili, muhasebe ile ilgili özel sektörlerde görev almaktadırlar. Dikey geçişle diğer programlara, muhasebe, iktisat, işletme ve benzeri iktisadi idari programlara dikey geçiş sınavıyla müracaat edip lisanslarını tamamlayabilmektedirler. İlçemiz tarım ve e, hayvancılık konusunda gelişmiş özellik göstermektedir. Bu bağlamda bizim öğrencilerimizin uygulama alanları okulumuzun dışında birçok alanı bulunmaktadır. Biz sektörlerle görüşüyoruz ve bu e, sektörlerle uygun olduğu zamanlarda üretim ve hasat zamanlarında öğrencilerimiz yerinde e, işleri görmesi adına, yapılan işleri görmesi ve uygulaması anlamında öğrencilerimizi teknik gezilere götürüp e, teknik gezilerde görgü ve becerilerinin artması konusunda katkı sağlıyoruz. E, bununla beraber zeytincilik ilçemizde çok gelişmiştir. Bahçe tarım mezunlarımız hem zeytin yetiştiriciliği hem de zeytin sonrası, zeytin hasadından sonraki sofralık ve yağ sektöründe iş bulabilmektedirler. Ülkemizin ihtiyaçlarına cevap veren ve sürekli de ihtiyaç verebilecek olan programlardandır. Ee, ulaşımımız, Mut ilçemizin ulaşımı çok zor değil. Ulaşım üzerindeyiz. Konya ve Mersin e, karayolu üzerinde bulunmaktayız. Sakin bir kentimiz var. Öte yandan tarihi olarak da milattan önce iki binli yıllara dayanan bir tarihi olan bir kentimiz. Bu bağlamda tarihsel süreçte birçok eserimiz bulunmakta. Ee, barınma olanaklarına değinirsek öğrencilerimiz okul civarlarında e, birçok barınma olanakları bulabilmektedirler. Ulaşım sorunu da yaşamamaktadırlar. Ulaşımla ilgili olarak yeri geldiğinde öğrencilerimize servis hizmeti sağlayan minibüslerimiz de bulunmaktadır ilçemizde.